Selamlar, merhabalar, nasılsınız? Uzun zamandır vlog atmadığımı fark ettim. Gerçekten bayağı uzun zaman olmuş. O yüzden bugün anneannemdeyken birlikte Bursa'ya gideceğiz. Bugünü de vloglamak istedim. Umarım güzel bir vlog izleriz beraber. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi hazırlanacağım. Kahverengi bir pantolon seçtim bugün için. Şöyle hemen göstereyim. Üstüne ne giyeceğimi şu an bilmiyorum. Şöyle bir pantolonum var. Bu şekilde bol paça. Bu kemerle kombinleyeceğim. Üstüne de krem rengi bir kazak seçmeyi düşünüyorum. Bakalım beraber hatta. Şunu aslında giymeyi düşünüyordum ama bu çok mu kalın olur? Bir de üstüme kürk giyeceğim için bu sanırım biraz kalın olur. Bunun daha incesi şu var. Acaba bunu mu giysem diye düşünüyorum. Kararsız kaldım. Beyazla da kombinleyebilirim diye düşündüm ama sanırım bununla üşürüm. Çünkü bu biraz ince. Galiba bununla kombinleyeceğim ya. Bu şekilde kemerle birlikte bir kombin yapmayı düşünüyorum. O zaman giyip geliyorum. Hızlıca saçımı yapayım. Sonra da makyajıma geçeceğim. Şimdi hemen hızlıca makyaj yapalım. Kahverengi tonlarda böyle doğal nude tonlarda bir makyaj yapacağım. Yüzümü nemlendirerek başlayayım.
Evet, hazırlandım. Şimdi hemen hızlıca üstümüzü giyinip çıkacağız. Anneannem de hazırlanıyor. Dışarıda görüşürüz. Evet, biz şimdi
Buradan sırmalara çıkacaksın. Oradan.
Tamam. Arabadayız, videodayım.
Kim o?
Video işte. <laughs> Biz şimdi Bursa'ya gidiyoruz. Bugün bir Bursa yapacağız.
Elif şey takma diye emniyet kemer.
Takacağım şimdi. Merhaba da takipçilerime.
Merhaba kızlar. Hoşça kalın.
Tekrardan çekerim arkadaşlar. Şimdi yola çıkıyoruz. Hoşça kalın. Şimdi indik anneannemle. Pazarın içinden geçiyoruz. Anneannem de burada. <laughs> Baka baka yürüyor.
Var mı haber?
Ay çok güzel leblebi koktu şurada. Kulaklığımı ver istersen. He? Tutayım elimde. Çantamı asayım ya da. Düşer mi ki? Çantaya taksam. Takamadım. <laughs> Kolay gelsin.
Hasan bize fark aldı.
Ondan sonra gene götür beni diyecek. Çok güzel.
Anneannem zeytin aldı. Şu an çarşıdayız. Anneannem de burada. Ne? Evet, araba geliyor bak, dikkat et.
Ceviz alıyoruz. Bütün ayakkabı botlar 350 liraymış. Şimdi kendime bot bakacağım. Bütün ayakkabılar, botlar 350 liraymış şu karşıda. Ben de kendime bir tane kovboy botu aldım. Çok güzel krem rengi. Gösteririm birazdan. Anneannemi arıyordum. Anneannem yandaki dükkana oturmuş. Geliyor şu an. Böyle kapalı çarşıdayız. Bugün de bayağı kalabalık hafta içi olmasına rağmen gerçekten şu hele geride adım atacak yer yok. Böyle taksit taksit yürüyoruz anneannemle. <laughs> Kozağına geldik. Acaba yer var mı? Her yer dolu gibi gözüküyor.
Tamam, kime vereceğiz? Tamam.
Buradan da biraz şey çıkıyor. Soğuk mu? Fincan çok güzel ya. Şu pembeye bayıldım.
Değişen o zaman.
Ama o orta, bu sade ya.
Bu noktası yok da.
Biz şimdi Kozağan'a geldik. Kahve içiyoruz anneannemle.
Kime diyor?
Videodayım. Hı. Al.
Şurayı kayıp, burayı kaplar.
Şu para çikolatalarını hatırlayan var mı?
Ondan sonra buradan da düşerse.
Kahve çok güzelmiş ama. Karşımızda da soba var. Yani zaten sobasız oturulmaz. Bayağı soğuk hava. Anneanne torun keyif yapıyoruz. Nasıl, ne zamandır gelmiyordun Bursa'ya sen? Değişmiş mi Bursa? Bayağı evet. Çok da kalabalık ya. Bayağı kalabalık. Bir de hafta sonu da değil yani, hafta içi ama. Neyse biz kahvelerimizi içelim. Sonra tekrar görüşürüz. Böyle Kafkas'a geldim. Kestane şekeri almaya tabii ki de. Şurada hemen Kafkas vardı. Oradan kestane şekeri aldım.
Kime söylüyorsun?
Videoya. <laughs> Bir tane de şöyle. Biri böyle çikolatalıymış. Bu şekilde. Biri de aynı şu alttakinin küçüğü. Şöyle. Kestane şekerimizi de aldığımıza göre artık şey yapabiliriz.
Hangisini iyi be? Akrabaya.
Gidebiliriz. <laughs> Anneannem de burada. Nasıl geçiyor günün? Memnun musun?
Kızlar bay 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 bay. Kızlar.
Memnun musun? Nasıl geçiyor günün?
Memnunum memnunum.
Necla Sultan.
Memnun olmaz mı? Allah razı olsun. Allah sultanı altın etsin.
Amin. Aa durun, anneannem aldığım şalı da göstereyim.
Ha.
Bakın. Çok güzel ama rengi. En güzeli beyazı şöyle.
Ha. Aynen.
Bir tane de şal aldım ona. Hediye. Aa Elif'miş aldığımız yerin ismi de bak.
Aa.
Elif Farah. <laughs> Evet.
Ay görüyor musun? Şansa bak.
Giderken de işte pazardan birkaç şey alacağız.
Balık alalım, bir de limon yeter.
Balık, bir de muz alacağız.
Boş ver ya.
Muz da alalım ya. Şunları da şöyle koysak mı? Bir de cevizle zeytin aldı anneannem.
Çok güzel zeytin aldım getir canım.
Bunları da şuraya koyalım.
Öbür aldıklarımızdan daha güzel.
Evet. Şimdi bir poşet yapalım. Bir de ben bot aldım. Onları da gidince göstereceğim size. Şu an kutuda açamıyorum. <laughs> Poşet de küçük olduğu için. Gidince göstereceğim. Cevizler de küçük.
Bak, öptüm sizi.
<laughs> Şimdilik hoşça kalın. Şimdi kalktık. Yemek yemeye gideceğiz. Hava da bayağı soğuk ya. Keşke eldivenlerimi alsaymışım. Anneannem de yine geriden geliyor.
Abi ona da aynısını soruyorlar, ona da aynısını soruyorlar. Allah aşkına.
Pideli köftelerimiz geldi. Anneannem şu an çok acıkmış bir şekilde <laughs> benim çekmemi bekliyor. <laughs> Biz yemeğe. Beğendin mi?
Çok güzel.
Pideli köfteye bayılıyorum.
Hı.
Evet, biz şimdi Bursa'dan geldik. İçeri girdim. Bir de şunları taşıdığım için oldukça yoruldum. Evet, şimdi aldığım botları göstermemiştim. Onları göstereceğim size. Çok güzel ve 350 liraya aldım, şaka gibi.
Ay Allah. Vallahi gör kadınlar ne aldı kız?
Şöyle.
Ya.
Bu renk bu arada hiç yoktu botum. Şöyle kovboy çizmelerim. Bence çok şık ve fiyatına göre oldukça uygun. Kahverengi eteklerle, pantolonlarla bence çok güzel kombinlenir.
Vallahi 1 milyar alamaz bunları.
Bu şekilde. 350 lira. Çok güzel. Bunları kombinlemek için sabırsızlanıyorum gerçekten. Ama rengine bak.
Hı? Tamam.
Bunlar da sonradan aldıklarım. Şöyle anneanneme bir tane kül tablası aldım. Çok güzel, el yapımı gibi bir şey. Bak.
Hı, teşekkür ederim.
Yeşil. Böyle. Bunu da paketlemişler ama ikili fincan takımı gördüm. Çok tatlı. Birini Beyza'ya, birini de kendime şöyle. İkili. Çok tatlı değil mi? Şimdi diğerini gösteriyorum.
Verdim. Hmm.
Bu da bu şekilde kiraz desenleri olan.
Hani bakalım, ay çok güzel. Kız insan kıyamaz bunu.
Şöyle hatta açayım. Tatlı değil mi? Kiraz desenleri olan bir fincan.
Hani? Hani?
Kahve fincanı.
Şeye mi aldı?
Bence çok şeker.
Beyza'ya mı?
Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye.